Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son seviye atlamamıştık ve çok sinirlenmiştik. Neyse bu bölümü güzel bir şekilde seviye atlayacağız. Gece modunu oynamak istiyorum hemen turnuvalarımızı. Hemen maçlarımızı oynayalım arkadaşlar. Adamların içinden geçelim. Daha diye bir rakip gelmiş, hiç sıkıntı yok, döveriz. Hop selamünaleyküm. Hop. Lan bir saniye öyle vurma. Şimdi sen nane yemedim mi karşım? Şimdi sen nane yemedim diyeceğim de o bana nane yediriyor. Bu arada ben onu çok sağlam nane yediririm. Adam olsun. Sen hayırdır oğlum? Sen kime bulaşıyorsun lan? Sen kime bulaşıyorsun oğlum? Sen hayırdır lan? Sen benim yeni silahımla arama giren küçük bir şeysin. Seni ben içinden ben geberdim. Oğlum şimdi nane yedin lan. Az önce benim uykum geliyordu, oynamadım, boşver. Şimdi sen nane yedin. Şu an saçma bir şekilde. Şu an saçımı bir yapacağım oğlum ha. Bir de öyle vuracağım bana, al sana vuruş. O vurduk demek böyle olur. Böyle vurulur adama. Geber lan. Gözüm görmesin. Lan bu sen vuramadım. Geber. Lan yine gebertemedim. Bu sefer gebereceksin. Bir tane sağlam vuruş denk gelmiyor ki arkadaşlar. Bir tane sağlam vursan adamın kafası kopacak, ölecek, gidecek ya. Oha sağlam vurdum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir tane daha sağlam vurayım istiyor musun? Ha, sen istesen de istemesen de kardeşim. Hadi bir tane tekme atayım. Nasıl da vurdun lan tekmeyi? Ne oldu lan? Şimdi yeni silahımız gelecek. Yuppi. Bakalım yeni silahlar güzel mi? Merak ettim hadi bilin. Aha da 15 seviye olduk. Kardeşim bir susabilir misiniz? Ama ben ne dedim unuttum. Şaka gibi. May ne dediğini unuttum. Neyse o dükkanla alakalı bir şey, oyunla alakalı değil. Böyle değişik silahlar gelmiş. Bilmem, güzel gözüküyorlar bir de. Şu ne ya, ben bunu çok sevdim, ben bunu alacağım yakında. 12 seviye olursam.
Ben şunu hazır bir alıp birazcık yükselteyim de. Bakalım ben neyin nesiymiş yani. Harbiden merak ettim yani şu an. Burası neresi, blok yok, tamam. Arkadaşlar biraz tılsım toplayalım yahu. Tılsım toplayalım ki büyüsü silahlarımızı büyü yapabilelim. Mesela şimdi kullanacağımız silahın üstünde zaten büyü var. Büyünün ne işe yaradığına bakmadım. Şimdi göreceğiz. Oha. Ama bu kanama etkisi yapıyor zaten. Kanamadan daha mı güçlü yoksa daha mı az? Ben kan biçiciyle oynadığım zaman nereden hatırlayayım ya? Bakayım. Yok, kanama daha hızlıydı kanama. Ama kanama şöyle ama bir tık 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 diye vuruyordu. Bu aralıksız vuruyor. Ama az vuruyor. Evet, geberdi. Blok yok benim için daha iyi bu arada. Ben zaten blok kullanmıyorum ki hiç. Blok otomatik oluyor biliyorum da yani. Bloğa hiç gerek yok zaten. Blok olmasa da ben yapabilirim. Bir vuramıyorum ya. Oha, bana normal vursa bile mi canım gidiyor yani? Benim normal olduğum yere beklemem blok mu sayılıyor lan? Hı. Çok sağlam vuruyorum bu arada. Kafasına kafasına hop. O artık onu öldürür sanmıştım. Geber lan. Evet arkadaşlar, ben geberdi. Tılsımlarımızı alalım. Tamam, şimdi bu altınlarla bu silahımızı maxlayabiliriz. Tabi diğer silahı da almalıyız yani. <laughs> Diğer silah bence hiç gerek yok arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben diğerine, bu daha güzel. Fazla leziz. Ama bu 10. seviye mi? Ha doğru, ben bunu koyayım bir an onu kullandığımı sandım. Tamam tamam, bu. Ne diyor? 11 seviye. Alalım bir tane. Güzel. Güzel bir zırh da aldık yani. Bir an normalde bir maç atalım. Bu fiyat midir nedir, içinden geçelim. Arkadaşlar bu maçtan onun direkt hermitle dövüşeceğim.
Hermit'in korumalarıyla, Hermit'te değilim zaten. Ne oluyor oğlum abicim, ne oluyor? Bir saniye bir nefes alak ya. Oğlum direkt dalıyor, Allah Allah. Ben sana ne yaptım oğlum? Sen mutlu musun? Ama beni yere yapıştırdı. Geber lan. Gözüm görmeyeceksin. Gözüm görmeyecek. Geberirsin. Canımıza bakın abi, adamı nasıl dövdük. Ne oldu lan? Ay ay. Tık tık. Şimdi sen gebermedin mi? Mega vuramadım. Allah Allah. Mesela niye öyle senin gibi vurduğun gibi vuramıyorum? Nasıl ya? Tam kafasına geçirdim bu arada. İşi bitti. Çok pis dövmedik mi abi adamı? Tam bol bol tılsım, bol bol. Tılsımlı arkadaş her zaman işimize yarar. Ve git ya, ne konuşuyorsun? Bir onda falan alsam yok, boş ver, yeter bu kadar. Bir hermitin içinden geçelim. İmkansız da ben asla hermit yenemiyor muyum? Öylesine deneme amaçlı. Bir deneyelim. Denemekten bir şey olmaz arkadaşlar. Denemekten bir şey olmaz. Hadi, hadi bütün gücümle. Allah. Vallahi güzel koydum aslında. Benim tılsım burada çok işe yarayacak. Adamın canı zaten az gittiği için. Oha kardeşim. Lan tek attı. Ben bunu adamı yenemem bu arada. İmkansız. Ama bir koyuyor, geberiyorum. Allah ekber. Ben yine geberdim. Arkadaşlar hermitin ve korumalarını akşam modunda oynamayın, gece modunda. Bir saniye, bu arada video bitecek o zaman. Bir tane canımız kalmış. Bir tane enerjimiz kalmıştı. <laughs> O değildi. Şunu ben bir tak tak yapayım ya. Alalım bunu. Bu güzel. Bunu diğersine alakalı kalmış. Ha, tamam. Biz bunu oynayana kadar bir tane daha can gelir. O canla da direkt oynarız, biter video. Biz bunu döveriz. Bak ben size diyeyim.
Ne oldu lan, az önce artistlik yapıyordun. Ne oldu? Selamünaleyküm. Artistlik yapma. Abi bir tane atarım bundan. Geberirsin. Bir tane. Ha. Sıkıntı yok. Sen beni dövebilecek misin? Hay. Bir tane vursam geberecek. Ve ayağımın ucuna lak diye vurdum, geberdi lan. Yandan o kadar mı az? Şimdi gebermeye hazır ol. Hayya. Ne vuruyorsun kardeşim? Ne vuruyorsun? Bunun çeneni ağzını burnunu kırayım mı? Vücudundaki bütün kemikleri kırayım mı? Sen hayırdır oğlum? Bir tane vururum var ya, beynin yerinden çıkar. Artiste bakın ya. Boş yapıyor. Oğlum sen hayırdır? Ya kimsin de bana vuruyorsun yani? Vallahi içinden geçtik arkadaşlar, mükemmel. Sen hayırdır oğlum? Hop. Paralarımız her şeyimiz hep yerinde geldi. İyi bir askere yenilmede utanılacak bir şey yok. Adam bana güçlü asker dedi. <laughs> Fazla pro. Bir tane oynayalım, bu ne diyor? Stop diyorsun. Bunu oynayalım be. Ağır kolay o normal. Çok da uzun sürmesin diye. Kör tokatlıyorum Sebrent. Döveriz. Sıkıntı yok bu arada. Hop. Selamun aleyküm. Hop hop. Selamun aleyküm. Nedir Sebrent? Sen gebermeyi hisset. Bu silah benim baltam kadar güzel değil ama güzel mi güzel karşı. Benim oyunumda eski silahlar alınmadığı için maalesef öyle bir şey olmuyor. Yani o kadar saçma bir hile yüklemişim ki. Neyse boş verin, ne kadar saçma oldu. Hop selamun aleyküm. Bu adamı ben geberttim. Onun bir an kazanmışım. Ben aynı ran sanıyorum. Ama ne olacak? Geberin. Arkadaşlar büyüler çok işe yarıyor yani, gördüğünüz gibi harbiden mükemmel. Paralar da geldi valla. 2 dakika gidip silahlarımızı da yükselttik mi o iş biter.
Girip güzelce silahlarımızı yükseltelim. Tılsımı 2 olmuş oha. Ama neyse, bunu yükseltmeye gerek yok. Bunu da aldık zaten. Bunu yükseltebiliriz. Bunu alabilir. Bunu alalım mı? Ama bu da güzel ha. Yok, yıldız güçlerini bir sonraki bölümde alırız. Şu an normal zırh alalım. Şöyle hemen paramız bitti ama yapacak bir şey yok. Yani bu videoda bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize bye bye. Bye bye.